Araf Suresi 163. ayet-i kerimede başlayan bir kıssa var. Ashab-ı Sebt'le alakalı. Cumartesi ashabı ile alakalı. Tahkiye edilir, Cenab-ı Hak orada anlatıyor. Konu şu, çok uzatmadan anlatmaya çalışayım.
Eyvallah.
Cenab-ı Hak o zamanın Müslümanlarına, inananlarına cumartesi günü ibadet günü olarak bahşeder.
Evet.
Ve av yasağı var. Av yasağıyla birlikte bazıları, içlerinden bazıları bu av yasağını bir şekilde delerler. Bir kısım var, bunlardan ayrılmışlar. Ve bu yasağa dikkat ediyorlar. O zamanın İslamlığını, Musa Aleyhisselam'a tabiyeti yaşamaya çalışıyorlar. Bunlar da kendi aralarında ikiye ayrılmışlar hocam. Bir kısmı bu zamanın tabiriyle yobaz.
Hı.
Yalnız kendini düşünen, kimseye dokunmak derdinde olmayan insanlar.
Hı hı.
Bir kısmı da yanlış yapanları dertlenen insanlar.
Aktif.
Onlara dokunup onları uyarma derdinde olan insanlar.
Hı hı.
164'te şöyle bir ibare geçer. Onlar diyorlar ki, yani kendisine Allah'ın azap edeceği bir topluluğu siz niye uyarıyorsunuz diye bunları söyleyince, evet, bunlardan ümit kesin siz.
Hı. Bunlar düzelmez yani. Hı.
Bunu söyleyenler kendini kurtarmış olan terakki eden topluluk.
Hı.
Diğer topluluk diyor ki, قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ.
Allah Allah.
Allah'a karşı mazeretimiz olsun ve belki takvaya ulaşırlar diye biz bunu yapıyoruz.
Eyvallah. Bir şeyler yaptık diyelim yani.
Hocam öleceğiz ve ruz-ı mahşerde Rabbül Alemin huzuruna çıkacağız.
Hı. Eyvallah. Hı hı.
Ve Cenab-ı Hak soracak bize, ne yaptın? Etrafında insanlar var ve akın akın cehenneme koşuyor insanlar. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle ve biz hasbelkader bu hizmeti ifa etmeye çalışan Müslümanlar, hocalarımız olarak bize sorulacak öncelikle. Sen ne yaptın?
Hı hı.
Hocam mazeretimiz olsun. Ve belki bazı insanların hidayetine vesile oluruz diyor hocam, yoldayız.
Hı hı. Rahmetli Ayşe Şaşan'ın bir sözü geldi hocam aklıma. Malum çok da döner böyle şeyde, internette falan. Ama güzel bir sözdür yani. Diyorlar yani huzur ilahiye vardığımda Allah'a anlatacak güzel bir hikayem olsun diye.
Allah rahmet eylesin.
Aslında hikayemizi yazıyoruz yani ve bu hikayenin içinde bir de çok enteresandır hocam. Cenab-ı Hak neticeye değil de çabaya bakıyor. Bu çok hoş, çok güzel bir şey hocam.
Kesinlikle hocam.
Yani insanlar öyle değil. Yani ben sınava çok çalıştım. Kazanamadıysan vallahi çalışman seni ilgilendirir diyorlar. Veya ben 90 dakika maçı önde götürdüm. Son dakika gol yedim, kaybettim. Yemeseydin golü diyorlar. Cenab-ı Hak öyle değil hocam. O çabaya, o samimiyete, o gayrete müthiş bir değer veriyor.
Evet.
Yani hikayenin böyle başlaması da çok manidar ve çok güzel hocam.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Ecmaîn.